Merhaba arkadaşlar, bugün nasılsınız? Bugün şu araçın gizemini gösteriyor. Bu araba normalde mağazada yoktu. Nerede o araba? Bulamıyorum. Buldum he. Şu araba mağazada yok. Sizde yoktur yani mağaza ama ben aldım. Nasıl aldığımı söyleyeyim şimdi. Bu arada bunun renkleri de var. Ben en çok kırmızısını beğendim. O yüzden kırmızısı. Şimdi bunun nasıl alındığını gösteriyorum. Offline'e giriyoruz. Barı jelibon yiyorum. Şimdi kolalı. Şimdi Port Base'e gidiyoruz. Port Base. Şimdi bak şu gemi var ya, oraya gidiyoruz. Şuradaki konteyner taşıyan FHS yazan F F H F H S F S H. Buraya geldik arkadaşlar. Şurada bir yerde miydi? Hadi güzel. Ha. Şurası arkadaşlar. De şu renkli kırmızı, sarı, yeşil kutular simgesi var. Şimdi bunu alıyoruz. Şimdi burada 33'te böyle portal falan var. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bunu koyuyoruz. Böyle koyduğunuzdan emin olun. Giriyoruz. Buradan düştük. Buraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir araç çıkıyor karşınıza. Bu aracın tekerleği yok bu gizem. Bu arada diğer araçlar da var da o mağazada değil. Eskiden oyunda sandık diye bir şey vardı arkadaşlar. Şimdi buraya örneğini çıkartacağım. Bununla benziyor, sadece rengini değiştirdim. Sonra da buna falan ateş edince galiba şey oluyordu. Oyundan çıkıp geliyordu bu araba. Bu araba geliyordu abi. Ama maalesef 400 para oluyor. Bu arada şuraya çıkartıyoruz hadi. Bak buradan tam böyle çıkartıyoruz. Gidiyoruz. Geldik. Bak geldik. Evet. Eskiden burada sular vardı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar video sona erdi. Çünkü haritamı gezdiriyorum videosunda söylemiştim bu aracı nasıl canı ama onun için takip etmem lazımdı ama artık değil artık. Şimdi videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.